Selamlar, günaydınlar, iyi akşamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hücresel solunum. En sevdiğim ikinci, ikinci konu. İkinci gün. Tamam, şimdi bugün hücresel solunumun içinden geçiyoruz. Neymiş ne değilmiş bir bakalım hücresel solunum. Onun öncesinde biraz nasılsınız? Son yaklaşık bir buçuk ay, elli gün falan var sınava. Umarım her şey çalışmaları iyi gidiyordur. Eğer aceleniz varsa buraya biraz atlayabilirsiniz. Zaten iki x bir şey olmaz herhalde. Benim çalışmalar nasıl gidiyor? Yarram gibi gidiyor. Ee, çok affedersiniz. Fakat çalışmak istemiyorum. Canım sıkıldı. Daraldım. Artık A Y T fen denemesi çözmek istemiyorum. Yani bilmiyorum, çok daraldım. Ama başka da bir yol yok yani, bilmiyorum. Şu an ne yapıyorum? E, olabildiğince çalışma süremi sabitleyip arttırmamaya çalışıyorum. Çünkü arttıramıyorum. Yani işte orada sekiz saat falan nasıl sabitlemeye çalışıyorum. Çünkü altıda vicdan altında sekiz saatin altında vicdan azap çekiyorum. Üstünde de yani mentalim bozuluyor. Artık çalışamıyorum falan. Buraya kadar iyi gelmiştim. on saat, on iki saat, on üç saat çalıştığım da oldu. Güzel çalıştım ama. Bu aralar işte olabildiğince sekiz saat sabitini tutmaya çalışıyorum mentali. Hem mentalimi hem çalışma süremi. Her neyse. Yani her şey çok kötü. Ee, süper. Yaklaşık bir, bir dakika boyunca zaman kaybettikten sonra evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne yapıyoruz? Hücresel solunum. Hücresel solunum iyidir ya. Ben severim yani. Çünkü Y K S de çok sever. Her sene buradan bir soru gelir ve buradan zor sorular gelir. Çünkü yani bilmiyorum. Buradan zor sorular gelir. Niye bilmiyorum. Ama burayı çok severler. Evet. <clears throat> Canlıların ortak özelliklerinden biri olan solunum olayı genellikle nefes alıp vermekle karşı karıştırılır. Hücresel solunum ile nefes alıp verme birbirinden farklı kavramlardır. Nefes alıp verme solunum organlarındaki gaz değişimini ifade ederken hücresel solunum ise canlıların metabolik faaliyetlerini gerçekleştirmek için organik maddeleri parçalayarak enerji etme, enerji elde etme yoludur. Bu bölümde hücre içinde besinleri nasıl elde eder? Şartlar şartlar onlardan bahsedeceğiz diyor. Bahsedelim. Falanlar filanlar falanlar. Canlıların metabolik faaliyetlerini gerçekleştirebilmek için organik maddeleri parçalayarak A T P elde etmesi olayına hücresel solunum denir. Yani hücresel solunum nedir? Monomerleri parçalayıp, monomerleri parçalayarak e, A T P elde edilme olayıdır diyebiliriz. Hücresel solunumda organik maddelerin kimyasal bağlarında depolanmış kimyasal bağ enerjisi yine bir kimyasal enerji olan A T P enerjisine dönüştürülür. A T P dış ortamdan veya diğer hücrelerden alınamaz. A T P hücre içinde sentezlenir ve sentezlendiği hücre içinde kullanılır. Zaten bunu T R'den biliyoruz. Geldik şimdi aerobik solunum, yani namı diğer oksijenli solunum. Ne oluyor? Niye yakınlaşmıyorsun? Ha, teşekkürler. Oksijenler, enzimler ve E T S yardımıyla enerji verici organik moleküllerin su ve karbondioksite kadar parçalanması sırasında açığa çıkan enerji ile A T P sentezinde oksijenli solunum denir. Çok güzel. Oksijenli solunum neymiş? Organik moleküllerin karbondioksit ve suya kadar parçalanması demekmiş. Oksijen, oksijen değil, oksijenli solunum bazı prokaryotlarda ve mitokondri organlarına sahip tüm ökaryot canlılarda. Burası önemli. Bazı prokaryot ve mitokondri organına sahip tüm ökaryot canlılarda. Çünkü sadece ökaryotlarda falan diye bizi çeldirmeye çalışabilirler. Neymiş? Bazı ökaryotlarda yapabiliyormuş bunu. Nerede yapıyorlar? O zardaki kıvrımlarda. Oksijenli solunum prokaryotlarda, sitoplazmada ve hücre zarı kıvrımlarında gerçekleşir. Ökaryotlarda ise sitoplazmada başlayıp mitokondride devam eder ve tamamlanır. Şimdi gelelim mitokondrinin yapısına. <clears throat> Mitokondriler bitkiler, hayvanlar, mantarlara ne diyoruz? Funguslara da diyoruz. Ve birçok protista dahil hemen hemen tüm ökaryotik hücrelerde bulunur. Bu hücreler tek ve büyük mitokondri, mitokondri içerdiği halde hücrelerdeki mitokondri sayısı yüzlerce hatta binlerce olabilir. Bu sayı hücrenin metabolik aktivitesine bağlı değişebilir. Örneğin kas hücreleri diğer hücrelere göre çok daha fazla mitokondri içerir. Falanlar filanlar. Mitokondrinin kendine özgü D N A'sı, R N A'sı ve ribozomların olması nedeniyle mitokondriler hücre çekirdeğinin kontrolü altında çoğalabilir ve bölünebilirler. Ve bunlar kendi proteinlerini de üretebiliyor. Ribozomları var adamın. Adam kendi başına bir hücre zaten. Mitokondri yapısı gösterilmiş, inceleriz birazdan. Mitokondri çift katlı zar sistemine sahip bir organeldir. Bu zarların her biri çift katlı. Kalem düştü. Bir şey oldu mu kalem? Bir şey olmadı. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Tamam. Her biri çift katlı fosfolipid ve kendine özgü proteinlere sahipmiş. Yani çift katlı fosfolipid ve kendine özgü proteinlere sahipmiş. Bu çift katlı yapımız. Dış zar düz, iç zar kıvrımlı. Tamam, dış zarımız düz, düz, iç zarımız kıvrımlı. Ben nedense buna hep takılıyorum. Çünkü nedense buradan böyle bir e, kelime oyunu yapacaklarmış gibi. Çünkü yani dikkat edilmez, anladın mı? Ve yani sıkıntı. Dış zar düz, iç zar neymiş? Kıvrımlı.
Krista denen bu kıvrımlar Krista denen bu kıvrımlar iç zarın yüzey alanını genişletir ve solunumdaki enerji verimini arttırır. Kristanın tanımı ve işlevi neymiş? Solunumdaki enerji verimini arttırırmış. İç zar mitokondri iki bölüme ayrılır. Birinci bölüm iç ve dış zarlar arasında kalan dar bölgedir. İkinci bölüm ise iç zarla çevrilmiş mitokondriyal matrikstir. Matrikste solunumda görevli enzimler, ribozomlar, R N A'lar, organik maddeler, inorganik maddeler ve mitokondri D N A'sı bulunur. Yani D N A, enzim, ribozom, R N A bulunur. Bunu bilmemiz lazım. E T S nerede bulunur? Kristada bulunur. A T P sentezlenmesini sağlayan A T P sentaz enzimi ve E T S elemanları iç zarın kıvrımlarında yer alır. Yani kristanın üzerinde E T S bulunur. Matrikste hücresel solunum bazı basamaklarını katalize enzimler var. Evet, gel inceleyelim şimdi burayı. İç zarımızı görüyorsunuz. Şimdi bir kere basit olarak kristayı çizmemiz lazım. Krista nasılmış? Böyleymiş. Tamam mı? Bir de bize krista deyince aklımıza ne gelecek? Bir tane yuvarlak içinde o kıvrımlı bir yapı. Şimdi iç zara ne diyoruz? Zaten krista diyoruz. D N A'mız var burada. Tamam mı? O süper. Zarlar arası boşluk burasıymış. Buralarda matriksimiz var, bir sıvımız var. Sonracığıma başka da bir şey yok. Tamam, süper. Geldik oksijenli solunum reaksiyonları. Oksijenli solunum üç aşamaya ayrılıyor. Glikoliz, Krebs döngüsü ve elektron taşıma sistemi. üç. Glikoliz, Krebs döngüsü ve E T S. üç aşamadan oluşuyor. Burada aşamaların genel şemasını çizmiş. Hadi gelin inceleyelim önce genel şemayı. İlk aşamamız glikoliz aşaması. Burada glikozumuz piruvata parçalanıyor. Şimdi burayı bir özet gibi düşün. Birazdan detaylarına gireceğiz. Tamam, sadece böyle bir dinle burayı. Eğer anlamıyor bile veya yani çok basit ve yüzeysel gelebilir. Şimdi sitoplazmada gerçekleşen ilk olayımız glikoliz. Glikolizi parçalayarak altı karbonlu, glikolizi üç karbonlu piruvata parçalıyoruz iki tane. Bu sırada substrat düzeyinde A T P çıkıyor ve glikolizi kararsız hale getirmek için burada iki tane A T P'yi tüketiyoruz. Sonra dört tane A T P'yi üretiyoruz. Net kazancımız kaç tane? iki tane. Bakkal hesabı. Tamam. Bir de bu arada burada N A D artıları N A D H, N A D H'lara indirgiyoruz. Tamam mı? Ve buradan geliyor bak. Tamam, ardından bu piruvatımız piruvat oksidasyonu ile asetil koenzimaya dönüşüyor. Tamam mı? Burada detayları aşağıda anlatacağız. Ve eğer yeterli oksijen varsa Krebs döngüsüne asetil koenzima gidiyor. Ve bu aşamada ne oluyor? Bir tane karbondioksitimiz çıkıyor. Ve N A D'lar yine N A D H'a indirgeniyor. Şimdi geldik Krebs döngüsünde burada bir sürü bir şeyler var, tamam mı? Burada karbondioksit çıkıyor, N A D H'lar, N A D'lar N A D H'a indirgeniyor, F A D'lar F A D H ikiye indiriyor. N A D H artı, bir daha düşürmedim, sıkıntı yok. N A D H'lar N A D H artı H diye yazıyor. N A D H iki diye yazılmıyor. Niye? Niye biliyor musunuz? Çünkü bu bir biyokimya sorusuymuş. Tamam, çok derinliğini bilmiyorum. Sadece Barış Hoca söylemişti. Burada yanlış hatırlamıyorsam buradaki N A D H'lardaki H başka bir işleme katıldığı için N A D H iki diye yazılmazmış. Ne diye yazılmış? N A D H artı H diye yazılmış. N A D H iki diye yazmıyormuşuz. Detayını tıp fakültesinde öğrenecekmişiz. Ben de fazla sorgulamadım çünkü şu anda yeterli. Anladın mı? Sonra burada yine substrat düzeyinde A T P e, ortaya çıkıyor. Ardından N A D H'lar ve F A D H'lar toplanıyor. E T S gidiyor. E T S'de de A T P çıkıyor. Fakat buradaki A T P neyle? Oksidatif fosforilasyonla. Burada indirgenme, yükseltgenme basamakları oluyor. Tamam. Genel olarak oksijen solunum bu aslında. Şimdi gelelim detayına. Glikoliz aşaması. Canlıların hücresel solunumda enerji elde etmek için altı karbonlu glikozun bir seri tepkime sonunda piruvat yani piruvik asit denen iki adet üç karbonlu molekül ayrılmasından gerçekleşen bir seri reaksiyona glikoliz denir. Bu nerede oluyor? Sitoplazmada oluyor. Glikozumuz var altı karbonlu. Buradan piruvata indirgiyoruz. Burada iki A T P'miz var. A T P, A D P'yi önce bunu kararsız hale getiriyoruz. Tamam mı? Sonra üç karbonlu piruvata indirgiyoruz. Burada N A D artılamış N A D H artı H iki şeklinde ortaya çıkıyor. Burada iki tane de burada, iki tane de burada A T P, toplam dört tane A T P üretiyoruz. Tamam mı? Basit bir şey yani. Bunu çizebiliyor olman gerekiyor. Tamam mı? Altı karbon, tık, piruvat, N A D H'lar indirgendi, A T P harcadık, A T P çıktı. Bu olay tüm canlılarda ortak olan enzimlerle sitoplazmada gerçekleşir. Glikoliz reaksiyonlarının başlatabilmesi için kararlı haldeki glikoz molekülü iki molekül A T P harcanarak kararsız hale getirilip aktifleştirilir. Daha sonraki aşamalarda ise bir glikoliz molekülünün parçalanması sırasında substrat düzeyinde, substrat düzeyinde fosforilasyonda dört A T P sentezlenir. A K P. Tamam, sonra e, bu sırada nikoti, nikotinamid adenin dinükleotit yani namı diğer N A D artılar koenzimdir bunda. Bu arada hani N A D artı N A D H ne bunlar? Bunlar koenzim yani bir şey değil, tamam mı? Organik moleküller hidrojenler, hidrojen atomları alarak indirgenerek N A D H artı artı hidrojen iyonu oluşturur. İki molekül, iki molekül piruvat meydana gelir. Ökaryot hücrelerdeki glikoliz sırasında ara ürünlerden ayrılan hidrojenler e, işte bu formda mitokondrinin kristasındaki E T S'ye aktarılır. Bu hidrojenler oksidatif fosforilasyon A T P sentezinde kullanılır. Tamam, bunlardan bahsettik. Genel olarak tepkime bu. Tamam mı? N A D molekülü solunum metabolizmasında elektron taşıyan bir çeşit koenzimdir. N A D artı kimyasal olarak yükseltgenmiş molekül olarak kabul edilir. Glikoliz sırasında sırtım vardı. N A D artı bir çift hidrojen aldığında N A D H artı H olarak indirgenir. Geldik, burası bence çok önemli. Piruvatın oksidasyonu.
Ökaryot. Ökaryot bir hücrede glikoliz sonucunda oluşan iki piruvat, iki N A D H artı iki hidrojen ortamda ortamda oksijen varsa, bak çok detay. Detay değil de önemli. Ortamda oksijen varsa mitokondrinin matriksine geçer. Piruvatlar aktif taşıma ile mitokondriye girer. Bence ya on numara soru var. Bunu kopyala yapıştır al Y K S koy yani. Y K S git. Ya dünyanın en zor biyoloji sınavını hazırlayabilirim yani bu kitap. Ortamda yeteri kadar oksijen varsa ma, sitoplazmadan piruvatlar matrikse geçer. Ve bu piruvatlar nasıl geçer? Aktif taşımayla. Difüzyonla mı? Hayır. Pasif taşımayla mı? Hayır. Ozmozla mı? Hayır. Aktif taşıma yani A T P harcanarak şeye geçer. Yeterli oksijen eşliğinde, tamam mı? Ee, iki piruvattan her biri iki ayrı Krebs çemberine girmek üzere enzimler yardımıyla asetil koenzim A molekülüne dönüştürülür. Bu aşamalar sırasında piruvattan birer molekül karbondioksit ayrılır. Bu ne demek oluyor? Bu üç karbonluydu. Bir tane karbondioksit ayrıldıysa demek ki bu iki karbonluymuş asetil koenzim A. Tamam. Piruvatlardan ayrılan hidrojenlerin elektron ve protonların N A D tarafından tutulur ve indirgenir. Son olarak yapıya bir molekül koenzim A katılarak asetil koenzim A oluşturulur. Tamam, bu üç karbonluydu. Bir tane çıktı. İki koenzim A girdi. Asetil koenzim A oldu. Tamam. Piruvat ortamda yeterince oksijen bulunmazsa asetil koenzim A'ya dönüşemeyeceği için mitokondriye geçemez. Etil alkol ya da laktik asit fermentasyon tepkimelerine katılır. Bu anlamda asetil, asetil koenzim A oluşumu hücre içinde yeterli miktarda oksijen bulunduğunu gösteren önemli bir ölçütür. Allah nasıl önemli bir yerde şu. Bu anlamda asetil koenzim A oluşumu hücre içerisinde yeterli miktarda oksijen bulunduğunu gösteren önemli bir ölçüttür ya. Çok iyi soru olur ya. Yani gel, çok iyi olur yani. Anlam sadece çok iyi olur. Ya bilmiyorum. Böyle bir şey gelir mi bilmiyorum ama gelse patlatır yani. Aziz Allah. İlk defa bilim insanı Krebs tarafından açıklığa kavuşturulan bu reaksiyonlarda Krebs döngüsü denir. Ben de bir şey bulursam adını baş koyacağım. Mitokondrilerin matriksinde gerçekleşir. Yani Krebs döngüsü nerede gerçekleşiyormuş? Matrixte gerçekleşiyormuş. Bir önceki basamakta meydana gelen asetil koenzim A'dan koenzim A ayrılır. Krebs döngüsünde asetil girer. Krebs döngüsü iki karbonlu asetil ile dört karbonlu, dört karbonlu oksaloasetik asitin tepkimeye girmesi sonucunda altı karbonlu sitrik asit oluşumu ile başlar. Daha sonra peş peşe gerçekleşen reaksiyonlarda sitrik asitten dört karbonlu oksalik asit yeniden sentezlenir ve Krebs döngüsü tamamlanmış olur. Oksijenli solunum bir glikoz molekülünün parçalanması sırasında gerçekleşen iki Krebs döngüsüyle substrat düzeyinde fosforilasyonla iki A T P sentezlenir. Krebs döngüsünde farklı karbon sayısına sahip moleküllerden ayrılan hidrojen, protein, proton ve elektronlar ise altı N A D H ve iki F A D. Yani flavin adenin dinükleotit tarafından tutulur. Bu sırada dört karbondioksit oluşur ve atmosfere verilir. Krebs döngüsünde üretilen toplam altı N A D H artı altı hidrojen iki F A D H iki molekülleri ise elektron taşıma sisteminde E T S'ye aktarılır. Gel burayı seninle bir inceleyelim şimdi. Şimdi elimizde ne vardı? Asetil koenzim A vardı değil mi? Bundan koenzim A çıktı, elimizde iki asetil girdi. Şeye, tepkimeye iki asetil girdi. Sonra dört karbonlu oksaloasetik asit diye bir sikim, tamam mı? Şimdi az aldı, ezan okunuyor. Böyle bir rak var, tamam mı? Şimdi bu girdi tek. Bu da girince bunlar birleşti. dört iki daha o altı altı karbonlu sitrik asit. Sitrik asitin nasıl bir formül olduğunu yazabilmen gerekiyor eğer e, organik işlediysen, tamam. Ama ben yazmayacağım. Git araştır, merak et biraz. Şimdi bu sitrik asitten ilk olarak iki karbondioksit çıkıyor ve ne oluyor? N A D H'lar N A D H artı H'a dönüşüyor. Kaç karbonumuz kaldı burada? dört karbonumuz kaldı. Bu dört karbondan bir tane, iki tane daha karbondioksit çıkıyor. iki karbonumuz kaldı. Aslında bunlar iki tane çember de biz tekleşiyoruz. Aslında bir tane karbon çıktı. altı beş. Bir tane daha çıktı, dört kaldı. Sonra dört tane karbonumuz kalınca bu iki tane karbondioksit çıktıktan sonra substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P elde ediyoruz. Bundan sonra da F A D'lar F A D H ikiye dönüşüyor. Bir tur daha N A D'lar N A D H artı H'a dönüşüyor. Sonra elimizde ne kalıyor? Oksaloasetik asit. Tamam mı? Budur yani. Burayı bildin mi? Bildin. Burayı şöyle anlatabiliyor musun? Tamam. Bir deneyelim. Burada neyimiz vardı? Bir saniye. Burada neyimiz vardı? Asetil koenzimamız vardı. Koenzima ayrıldı. Asetilimiz vardı. Asetilimizden dört tane ne girdi? dört karbonlu, bir karbonlu. dört karbonlu kim girdi? Oksalo böyle asit, tamam mı? İsmi çok uzun hatırlamıyorum. Oksaloasetik asit mi? Ne? Bakalım. Oksaloasetik asit. Tamam, böyle bir sikim işte. Neyse ne. Çok önemli değil adı ne oldu. Bu girince altı karbonlu sitrik asit oluştu. Tamam mı? Sitrik asitten iki tane şey, karbondioksit çıktı. N A D'lar indirgendi. Sonra bir tur daha karbondioksit çıktı. N A D'lar indirgendi. Ne kaldı? Elimizde dört karbonlu kaldı. Şimdi substrat düzeyinde A T P ile iki tane A T P sentezlendi. Sonra bu dört karbonlu şeyimizden ne oldu? A T P'den sonra F A D'lar F A D H ikiye indirgendi. Sonra bir tur daha N A D'lar indirgendi. Ne kaldı elimizde? Oksaloasetik asit dört karbon. Tamam, kaç tane karbondioksit yaptık? Bir tepkimeden iki tane. iki tane çember var, dört tane. T Y T matematik. Geldi G T S'ye. Burayı anlamama ihtimali yok şu an. Tamam, şu an bitti bütün sorular var ya. Da, da, da. Şimdi gel G T S'ye.
E T S elektron taşıyıcı belirleyici belirli proteinlerden veya moleküllerden oluşmuş bir sistemdir. Bu sistemler elektronlar taşınırken indirgenme ve yükseltgenme reaksiyonları gerçekleştirilir. E T S oksijenli solunum en fazla enerji elde ettiği basamaktır. Glikolizde kaç tane? Hmm, toplam dört tane. Krebs'te kaç tane? iki tane. Burada kaç tane? Sen de beş, ben de on. Kaç? yirmi, otuz tane falan işte. Elektron taşıma sisteminde elektron taşıyıcı moleküller ve A T P sentaz enzimi eukaryot hücrelerde mitokondrinin kristasında. Prokaryot hücrelerde hücrelerin kıvrımında böyle bulunuyor, tamam mı? E T S molekülleri oksijenin solunumda önceki evrelerinde oluşan N A D H ve artı, N A D H artı H ve F A D H ikiler ile gelen yüksek enerjili elektronları tutar. Elektronlar bir dizi indirgenme ve yükseltgenme tepkimesiyle oksijene kadar sistem boyunca taşınır. Oksijen enerji seviyesi düşmüş elektronları E T S'nin son moleküllerinden alarak elektron akışının ve A T P sentezinin devam etmesine katkıda bulunur. Önemli bir cümle. Elektron kazanmış oksijen elektron kaybetmiş bir çift proton ile birleşerek suyu oluşturur. Oksijen bir çift elektron kaybetmiş proton ile birleşiyor ve su oluyor. Tamam. Şurayı inceleyelim. Burada N A D H indirgenmiş olan N A D H, N A D H artı H demesi çok zor ya. N A D H'larımız artı H'larımız yükseltgeniyor. Burada pro, hidrojen iyonlarımız oluyor. İki tane de elektronumuz oluyor. Aynı şekilde F A D H'ların içinde bunlar geçerli. Bunlar indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri gerçekleşiyor ve son elektron tutucu olan oksijen tarafından tutularak su oluşturuluyor. Tamam, bitti. Tokat manyağı yaptık şu an. Bütün o hücresel solunum. Ha bu arada şey söylemedik. Kitapta hiç bahsetmedim. Solunum kaça ayrılıyor? Solunum ikiye ayrılıyor. Bir oksijenli solunum, iki oksijensiz solunum. Fermentasyon solunum derse ne yapıyorsun? Böyle yapıyorsun. Fermentasyon solunum değil. Tamam. F A D oksijenli solunumda görevli olan elektron taşıyan bir koenzimdir. F A D enerji dönüşümü reaksiyonları sırasında evet, tam aynısı işte. Falan filanlar. Burada özellikle bahsedeceğim şey var mı? Ha, dediğim gibi işte yirmi altı yirmi sekiz tane e, oksidatif fosforilasyon ile şey taşınıyor. Şey elde ediliyor. A T P. Burada ne oluyor? Yani oksidatif fosforilasyon, tamam. A T P sayısındaki bu farklılık sitoplazmada glikolizle oluşturulan N A D H moleküllerinin değişik dokularda E T S farklı mekanizmalarıyla aktarmasından kaynaklanır. Gelelim oksijenin solunumun net tepkimesine. Net tepkimeyi bilin. Gerisi tokat. Karbondioksitimiz var. Şey karbondioksitimiz var diyorum. Glikoz, glikozumuz var. altı suyumuz altı. Al, her şeyi karıştırdım. altı oksijenimiz altı suyumuz var. Karşıya altı karbondioksit on iki tane su çıkıyor. Sonra bunları bir sadeleştiriyoruz, tamam mı? Şimdi geldik besinlerin oksijen solunumuyla solunuma kat, besinlerin oksijenli solunuma katılma yolları. Burası da genel olarak bizim dikkat etmediğimiz bir yer ama soru değeri taşıyan bir yer. Bence buradan soru gelebilir. Buradan bir soru geldi mi? iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört yıllarında buradan çok açık sadece buna özel, bunu özellikle yadırgayan bir soru ben hatırlamıyorum. Varsa da hafızama affola. Siz yazarsınız altına. Canlılar hücresel solunumda enerji kaynağı olarak sırasıyla karbonhidrat, lipid ve protein kullanılır. Karbonhidratlar ilk önce hidrolizle monomerlere kadar glikoza, monomerleri olan glikoza sindirilir. Glikoz önce glikoliz safhasında piruvata kadar parçalanır. Piruvat mole... Çok yoruldum ya. Bir, bir, bir şeyler içeyim ya bir saniye. Buz gibi olmuş. Karbonhidratlar ilk önce hidrolizle monomerleri olan glikoza sindirilir. Glikoz önce glikoz safhasında piruvata kadar parçalanır. Piruvat mitokondriye geçerek asetil koenzimayı oluşturur falan. Bunu anlattık zaten ya. Lipidler hidrolizle gliserol ve yağ asitlerine sindirilir. Gliserol üç karbonlu bileşik olan pigalden. Pigali de nerede olmuştu? Fotosentezde. Tepkimelere katılarak piruvata dönüşüp solunum tepkimesine katılır. Yağ asitleri bir dizi reaksiyonla iki karbonlu parçalara ayrılır. Bu parçalar iki karbonlu asetil koenzima şeklinde sitrik asit döngüsüne girer. Altı zaten anlatacağız. Rahat olun. Protein ilk önce hidrolizle monomerleri olan amino asitlere sindirilir. Hidroliz sonucu oluşan amino asitlerin amin, amin grubu amonyak halinde ayrılır. Bu olaya deaminasyon. Deaminasyon yani amino asitlerin amin grubu, grubu amonyak halinde ayrılmasına deaminasyon diyoruz. Daha sonra karbon sayılarına göre iki karbonlu amino asitler asetil koenzimadan, üç karbonlu asetil üç karbonlu amino asitler piruvattan, dört karbonlu daha fazla amino asitler ise Krebs döngüsünden sonra katılır. Yani iki karbonlu olanlar nereden geliyormuş? Asetil koenzimadan. Niye? Asetil koenzima zaten iki karbonluydu, hatırla. Tamam.
Bu besin maddeleri hücresel solunumda yıkımları sonucu ortak olarak su, karbondioksit, A T P ısı oluşurken amonyak sadece amino asitlerin yıkımı sırasında oluşur. Solunum sonucu olarak amonyak oluşursa burada yıkılan molekülün protein olduğu sonucu çıkılabilir. Hücresel solunum reaksiyonlarına katılan organik moleküllerden yalnızca enerji elde edilmez. Glikoliz ve Krebs döngüsünün aynı zamanda biyosentez olayları da gerçekleşir. Glikoliz ve Krebs döngüsünün ara ürünleri hücrenin ihtiyacı olan moleküllerin sentezinde öncüler olarak kullanılır. Örneğin insanlar proteinlerindeki yirmi amino asitinin on ikisini sitrik asit döngüsünün ara ürünlerini değiştirerek oluşturulabilir. Geri kalan esansiyel amino asitler dışarıdan diyetle alınmak zorundadır. Aynı şekilde piruvattan glikoliz, piruvattan glikoliz, asetil koenzim A'dan ile yağ asitleri sentezlenebilir. Bak burası bence önemli. Piruvattan glikoliz, asetil koenzim A'dan ile yağ asetil koenzim A'dan ile ise yağ asitleri sentezlenebilir. Bu olaylar sırasında A T P tüketilir. Yukarıda yarak yarak konuşmuş ya bir saattir. Ha şimdi burayı anlatıyor sana. Karbonhidratlar glikolizle parçalanıp Krebs döngüsüne giriyor. Lipidler gliserol ve yağ asitleri olarak ikiye ayrılıyor, tamam mı? Gliseroller, gliseroller pigal olarak piruvata dönüşüp giriyorlar. Yağ asitleri asetil koenzim A'dan giriyorlar. İki karbonlular. Amino asitler buradan amonyak çıkıyor. Üç karbonlu piruvat olarak girebilir. Asetil koenzim, her şey giriyor işte ya. Bu ne? Tamam, bu önemli, çok önemli bir şey değil. Gelecek oksijensiz anaerobik solunum. Aynı bokun lacivert. Şey gibi bir şey yani. Mayoz bir, mayoz iki ile mitoz aynı şey ya. Bu da aynı şey gibi bir şey. Ne farkı var? Burada da glikoliz var. Burada da Krebs var. Burada da E T S var. Tek fark E T S'deki son elektron tutucusu oksijen değil. Çok mantıklı. Oksijensiz solunum zaten. Kim yapıyormuş? Bu önemli. Bazı bakteriler ve arkelerde görülür. Yani prokaryotlarda. Bunlarda gözükür. Ve oksijensiz solunumda elde edilen enerji miktarı çok daha azdır. Çünkü burada glikoz, karbondioksit ve suya kadar parçalanamaz ve tamamen okside olmaz. Bir daha okuyalım. Elde edilen enerji miktarı daha azdır. Çünkü burada glikoliz, karbondioksit ve suya kadar parçalanamaz ve tamamen okside olamaz. Bunun yanında oksijen molekülü, oksijen solunum, oksijensiz solunumda son elektron alıcısı oksijen dışında genellikle bir inorganik moleküldür. Oksijensiz solunum E T S'deki son elektron alıcısı olan inorganik maddelerin elektron çekim güçleri zayıftır. Bu nedenle oksijensiz solunumda üretilen A T P miktarı daha azdır. Anladınız mı? Kim kullanıyormuş? Nitrat, demir üç, sülfat, karbonat, karbondioksit. Aynısı. Falan filan denitrifikasyon biliyorsunuz zaten. Yeter anlatmayacağım bir kez daha denitrifikasyon. Denifi, denitrifikasyon yeter artık. Denitrifikasyon. Anasını da sikeyim okuyamıyorum da. Fermentasyon. Aa, fermentasyonu bilmek gereken en önemli şey sana ben söyleyeyim mi? E T S yok. Zaten fermentasyonu niye yapıyorduk hatırla. Glikoliz yaptık. Bir ara basamağımız vardı. Piruvatın oksidasyonu. Orada yeterli oksijen varsa Krebs'e giriyorduk. Yoksa zaten fermentasyon yapıyorduk. Anladın mı? Çok mantıklı. Mantığını bilirsen ezberlemezsin. Şekerlerin ya da diğer organik yakıtların oksijen kullanmaksızın, oksijen kullanmaksızın kısmen yakıldığı katabolik sürece fermentasyon denir. Bu ikisi arasında anaerobik solunumda bir elektron taşıma zinciri kullanıldığı halde fermentasyonda kullanılmaz. Çok daha düşük enerji çıkar. Substrat düzeyinde e, fosforilasyon olur. Fermentasyon olayları glikoliz tepkimeleriyle başlar ancak glikolizden sonraki basamaklarda kullanılan enzimler canlı türüne göre farklılık gösterdiği için piruvat farklı organik maddelere dönüşür. Bu çıkmış bir soruydu. Niye farklı şeylere dönüşür? Çünkü farklı enzimler olduğundan dolayı. Biz iki tanesinden sorumluyuz. Bir etil alkol, bir iki laktik asit fermentasyonu. Günlük hayatta tüketilen ekmek, yoğurt, sirke, boza, şalgam suyu ve kefir gibi besin maddelerinin üretiminde fermentasyona yararlanır. Etil alkol fermentasyonu. Bence burada örnekleri bilmek önemli. Etil alkol fermentasyonu bazı bakterilerde bira mayası çok çıkar. Bir maya hücrelerinde ve bazı bitki tohumlarında görülür. Bir kriyo sonucu oluşan piruvatın enzim denetiminde iki karbonlu etil alkol dönüşmesi olayına denir. Bira mayası oksijen yokluğunda etil alkol fermentasyonu, oksijen varlığında oksijen solunum yapar. Pezevenke bak, lükse bak. Bira mantar hem fermentasyon hem oksijen yapabiliyor. Ha, bu da özeti. Aynısını yapmış olmalı. Etil alkol fermentasyonu. Vallahi ben bir şey yapmadım. Etil alkol fermentasyonunda glikoliz olaylarından sonra ilk önce üç karbonlu piruvattan bir molekül karbondioksit ayrılır. Çok önemli. Çünkü buradan ayırt edeceksin. Karbondioksit ayrılıyorsa etil alkol ve, ve asetaldehit oluşuyor. Oluşan asetaldehit etil alkol fermentasyonu özgür moleküldür. Daha sonra asetaldehit glikoz, glikolizde oluşan işte N A D H'ları indirgerek kapanıcı hücreler. Bu sayede serbest kalan N A D artılar moleküller tekrar glikoliz reaksiyona katılabilir. Yani, yani N A D H'ların indirgenmesi ve sonra geri yükseltgenmesi bu olayın sürekliliğini sağlayan bir olaydır. Bu da çıkmış bir soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Bak ilk bas piruvata kadar olan yerde glikoliz reaksiyonu işlemini koyayım. Tamam, sonra piruvattan iki tane şey, karbondioksit çıkıyor. Asetaldehit oluşuyor. Sonra asetaldehitten etil alkol oluşurken burada bir yükseltgenme gerçekleşiyor. Ve etil alkol oluşuyor. Bunlar iki karbonlu. Şimdi burada son elektron tutucusu kim? Asetaldehit, tamam.
Hamurun mayalanması etil alkol fermentasyonu örnektir. Hamur niye kabarıyor? Karbondioksit sayesinde. Etil alkol fermentasyonu yapan canlılar için son meyvesinden açığa çıkan etil alkol belli bir düzeyde zehir etkisi gösterir ve fermentasyon durur. Etil alkol zaten alkol ve karbondioksit çıkıyor. Yani asitlik artıyor, pH düşüyor. Yani laktik asit fermentasyonu. Ee, bakteri, mantar. Omurgaların çizgili kas hücrelerinde ve memelerin olgun al yuvar hücrelerinde görülür. Kalp kası enerji ihtiyacını laktik asit fermentasyonu yaparak da giderilir. Yani kalp kası ve çizgili kas. Zaten çizgili kas demek iskelet kası ve kalp kası demek yani. Burada bilmemiz gereken en önemli şey karbondioksit çıkışı görülmez ve asetaldehit oluşmaz bu yüzden. Zaten karbondioksit çıkışı görülmezse nasıl asetaldehit oluşur? Buraları okumayacağım. Tamam bak direkt anlatıyorum. Glikozumuz vardı. A T P, ya bu normal glikoliz aşaması. Piruvatımız olacak daha kolay. Direkt laktik asit dönüştü. Bu da yükseltgenme oldu. Çok daha kolay. Çizgi, çizgili kas hücreleri yeterli oksijen olmadığı durumlarda laktik asit fermentasyonu ile A T P üretir. Yoğun egzersiz, kas egzersizleri ve kas gücü gerektiren işlerin başında A T P üretmek için gerekli olan oksijen yeterli miktarda sağlanmayabilir. Bu durumda kas hücreleri laktik asit fermentasyonu da yaparak gerekli olan enerji ihtiyacını karşılar. Yoğun egzersiz hareketleri yapması için maç öncesi yapılan ısınma hareketleri az miktarda laktik asit oluşumu sağlar, kasları uyarıcı etki yapar. İnsanda kırmızı çizgili kas dokusu hücreleri glikozu tamamen karbondioksit ve suya parçalarken beyaz çizgili kas dokusu hücreleri oksijen ortamında bir piruvattan laktik asit üretir. Ne diyor lan burada? Dur burayı bir daha okuyacağım, anlamadım. İnsanda kırmızı çizgili kas dokusu hücreleri glikozu tamamen karbondioksit ve suya parçalarken beyaz çizgili kas dokusu hücreleri oksijenli ortamda bile piruvattan laktik asit üretir. Yani kırmızı çizgili kas dokularımız karbondioksit ve suya parçalıyor glikozu. Beyaz çizgili ise oksijenli ortamda bile piruvattan laktik asit üretiyor. Oksijen olsa bile. Bence burası çok önemli bir yer. Beyaz çizgili kas hücrelerimiz oksijenli ortamda bile laktik asit fermentasyonu yapıyormuş. Normalde oksijen varsa git siktir git oksijen solunum yap ama yapmıyor. Kan dokuyla oksijenli kaslara yeterli oksijen gelmezse laktik asit yaptık. Laktik asit e, karaciğere gitti. Karaciğerine, karaciğerde piruvat ya oksijenli solunuma katılır ya da geri glikoza dönüşebilir. Karaciğerin zaten yani zibilyon tane görevi var. Evet. Ortak özellikleri enzimatik, pH değeri düşer ikisinin de. Zaten zaten bir etil alkol bir laktik asit zaten. Asit nasıl düşürmez? Yani benim doğru. Oluşan son ürün organik yapılıdır. Glikolizden sonra enerji üretimi veya tüketimi olmaz. N A D artı önce indirgenir sonra yükseltgenir. Sitoplazmada olur. Substrat düzeyinde A T P olur. Isı çıkışı olur. Falan filanlar. Fotosentez ve solunumla ilişkisi. Bunu anlatmayacağım. Çok uzun. Ve bunu yani bildiğim şeyler. Çok e, çok çok önemli şeyler. Çok işte ama okuyun işte abi. Her şeyi de ben, ben okumayayım. Yeter. Falan filanlar. Fotosentez sonucunda ağırlık artışı olur. Zaten glikoliz üretiyoruz. Burada ise ağırlık azalması olur. Glikozu parçalıyoruz. Fotosentezde sadece fotofosforilasyon görünür. Tamam. Şimdi geldik kemiozmotik görüş. Anasını sikeyim ben bunu. Hiç sevmiyorum bunu. Orada anahtar kelimemiz ne biliyor musunuz? Benim, ben şöyle kodladım kafamda. Kemiozmotik görüşü. Daha doğrusu bilmem gereken ana şey. A T P sentaz, zarın üstünde olan A T P sentaz sayesinde sıvıya dönerken enerji elde ediyoruz. Bir daha söyleyelim. Zar üstündeki A T P sentaz ne amına koyayım? A T P sentaz kapsülü mü diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. A T P sentaz aracı sayesinde matrikse veya stromaya dönerken enerji elde ediyoruz. Bunu bilirseniz ana mantığı yakalarsınız. Şimdi detaylara bakalım. Ökaryot, ökaryotların mitokondri ve kloroplastlarında prokaryotların hücre zarında E T S yardımıyla A T P sentezi kemiozmotik görüşle açıklanır. Bu görüşe göre mitokondri ve kloroplastlarda zarın iki tarafındaki proton yoğunluğunun farkına bağlı olarak ortaya çıkan proton itici gücüyle A T P sentezlenir. Fotosentezde N A D P artı ve hücresel solunumda N A D artı ve F A D molekülleri ile taşınan hidrojenlerin elektronları E T S'deki taşıyıcı moleküllere aktarılır. E T S'de taşınan elektronlar yüksek enerji düzeyinden yüksek enerji düzeyine iniş eğilimindedirler. E T S'de elektronların taşınımıyla açığa çıkan serbest enerjinin bir kısmı ısı olarak açığa çıkar. Vallahi zaten. Bir kısmı ise iç zarın çevrelediği sıvı ortamdaki hidrojenlerin protonlarını E T S molekülleri, bakın ben kendi okuduğumu anlamadım ki. Bir kısmı ise iç zarın çevrelediği sıvı ortamdaki hidrojenlerin protonlarını E T S molekülleri aracılığıyla iç zar ve dış zar arasındaki boşluğa pompalamada kullanılır. Kullanılır.
Zarlar arası boşluktaki proton yoğunluğu iç zarın çevrelediği sıvı ortama göre daha yüksek olduğu yüksek olur. İç zarın iki tarafında proton yoğunluğu farkından dolayı bir potansiyel enerji oluşur. Protonlar zarlar arası boşluktan sıvı ortamına dönme eğiliminde olan olsa da iç zardaki proton için geçirgen değildir. Yani şurası geçirgen değil. İç zarda yer alan A T P sentaz enzimi protonların sıvı ortama geri dönmesini sağlarken protonların sıvı ortama geçişi A T P sentez aktif hale geçirir. Ha, A T P sentezini gerçekleştirir. Zarlar arasındaki boşluktaki sıvı ortam arasında elektriksel yük farkı oluşur. Elektron akışı elektron çekim gücü yüksek olan oksijen molekülüne doğrudur. Oksijen E T S'nin son elektron alıcısıdır. Oksijenin sonunda oksijen E T S'nin son molekülüne gelerek gelen elektronları alarak elektron akışının ve A T P molekülünün sentezinin sürdürülmesini sağlar. Elektron kazanan oksijen elektronu kaybetmiş bir çift proton ile birleşerek suyu oluşturur. Oksijensiz solunum ise sülfür, nitrat, karbon, demir son elektron olur. Buyurun bu. Burada da difüzyonla hareket ediyorlarmış. Bu tilakoidlerde neydi? Dizler vardı. Bir zar vardı. Tamam mı? İç zar. İlginç bir yapı. Stromaya veya şey, kriste. Şey, stromaya veya matrix aynı şey zaten. Ya aynı şey dedim yani, ikisi de sıvı manasında. Bitti. Bu kadar. Hücresel solunum. A Y T biyolojinin en zor bölümlerinden birini çıkardık. Ve bir sonraki ünitemizde ne yapıyoruz? Bitki biyolojisinin anasını, e, bitkiye dönüşüyoruz bir sonraki ünitede. Bitkiyi de üç parta ayıracağım. Bitkilerin yapısı, bitkilerde madde taşıması, bitkilerde şeyler önemli. Bitkide var ya bu kaç dakika sürecek alabilir. kırk dakikadır, kırk dakikada bitirmişiz. Al iki x'e yirmi dakikada hücresel solunum MEB taraması. Finito. Buraya kadar izleyen var mıdır ama buraya kadar izliyorsanız helal olsun. Ben bile anlatırken çok yoruldum. Öyle yani. Güzel bir ders oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda takipte kalın.